Ama <laughs> <laughs> I h Toplumları oluşturan ailelerin sağlıklı olması, güvende olması, huzurlu olması, mutlu olması bizim olmaz olmazımız. Kahramanmaraş'ta biz de Aile Sosyal hizmetleri İl Müdürlüğü olarak bugün burada ailelerin önemini bir kez daha ortaya koyabilmek için bu anlamlı korteji organize ettik ve tamamladık. Tüm katılımcılara il müdürlüğümüz adına tek tek teşekkür ederim.